Merhaba. Bugünkü videonun konusu mutluluk bavulu. Arkadaşlar, aslında mutluluk her an insanın yanındadır. Aramaya gerek yoktur. Mutlu olmak insanın kendisiyle olan mutabakatıdır. Herhangi bir dış etkene bağlı değildir. Mutlu olmaya karar veren kişi her koşulda mutludur. Mutluluğu dıştan içe değil, içten dışa bir duygu olarak görür. Mutluluğu bir bavul gibi her yere taşır. Biraz daha detaylandırayım. Mutluluk içsel bir yolculuktur. Hayatın karmaşası içinde mutluluğu bulmak birçok insan için zorlu bir hedef olabilir. Ancak bazıları mutluluğu dışarıda değil, içlerinde taşır. İşte bu noktada mutluluk bavulu kavramı devreye girer. Kendimizi bu bavulun sahibi olarak düşündüğümüzde içsel bir yolculuğa çıktığımızı fark ederiz. Mutluluk bir nesne ya da dışsal bir durumdan çok daha derin ve kişisel bir deneyimdir. Mutluluğu içsel bir